Sevgili izleyenler, Sağlık Vakti programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi yine çok kıymetli bir konuğumuz ve önemli bir konumuz var. Bilinçaltı üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Yanımızda bilinçaltı uzmanı, terapisti Sayın Gönül Kaynar hanımefendi var. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız diyelim?
Çok şükür, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Şimdi bu bilinç ve bilinçaltı özellikle son yıllarda dünyada da ülkemizde de artık çok konuşulan işte psikolojik altyapı, bilinçaltı, onların bize yaşattıkları.
Evet. Hı hı.
Biz de istedik ki bunu bir uzmanıyla konuşalım.
Hı hı.
Burada bilmediklerimizi öğrenelim. Çünkü çok mesajlar da geliyor bu konuyla ilgili. E, dilerseniz önce bilinç nedir, bilinçaltı nedir? Bununla başlayalım.
Evet.
Daha sonra devam ederiz.
Elbette. Ee, şimdi bilinç ve bilinçaltı zihnimizin bölüm, bölümleridir. Zihnimiz bilinç ve bilinçaltından oluşmaktadır. Bilinç günlük e, yaşam, e, yaşantımızda yaşadıklarımızdır, farkındalıklarımızdır, okuduklarımızdır, öğrendiklerimizdir. Ama bu öğrendiklerimizi, yaşadıklarımızı e, bilinçaltımıza ne kadar aktarabiliyoruz? Bilinçaltı anne rahmine düştüğümüz günden bugüne kadar bize aktarılan e, duygular, düşünceler ve enerjiler vardır. Onları yaşarız esasında. Bazen aa ben bunu neden yaptım deriz. Halbuki yaptırılan aşağıda yatan büyük bir güç vardır. O yaptırır. E, bilinç yüzde onluk kısmını oluşturur. Bilinçaltı ise zihnimizin yüzde doksanlık kısmını oluşturur.
Evet, kısmen aslında bahsettiniz ama bu bilinçaltımıza, bilinçaltı nasıl oluşuyor diyeyim.
Evet. Bilinçaltı e, bizler anne rahmine düştüğümüz anda oluşuyor. Annemizin duygu düşünceleri, annemizin hissettikleri. Burada bir satın alma durumu var. Hatta doğum anı, anne, küçükken annemizin yaşadığı hisler, hissiyatlar. Belki babamız bize bir şey yaşatmamıştır, annemize çirkin davranmıştır. Orada annemizin çaresizlik duygusunu satın alabiliyoruz. Annemizin yalnızlık duygusunu satın alabiliyoruz. Belki e, biz bir şey yaşamıyoruz ama gördüklerimizi, bilinçaltı gördüklerini ve hissettiklerini çeker. E, Inception diye bir film var. Orada çok güzel, evet, başlangıç diye.
Başlangıç diye çevrilen değil mi? DiCaprio'nun oynadığı.
Orada çok güzel anlatıyor. Diyor ki bilinçaltı duygularla çalışır. Hani öncesinde bir rüya yüklüyorlar.
Hı hı.
Yüklenen rüyayı yaşatıyorlar. Orada e, bir şey var, olmuyor diyorlar. Hani duygu yüklememiz lazım buraya. Duygu yüklediği sırada işliyor ve o kişi onu yaşıyor. O nedenle e, duygularla çalışır. Gördüklerimizi, e, hissettiklerimizi hayatımıza çekeriz. Orada annemizin çaresizlik duygusunu görüyorsak ve onu hissediyorsak onu çekiyoruz. E, bize de yaşatılanlar var. Küçükken Annemiz, babamız senden bir şey olmaz, işte boşuna bunları yapıyorsun dediklerimize inanırız. Aslında inanan da varlıklarız. Birisi, e, birisi bize bir şey söylediğinde onu inanç yapıyoruz ve onu da yaşıyoruz. Kişi inandıklarını mutlaka yaşar. Çocuk inanır zaten. Çocuğa e, bir şeyi söylediğimizde o ona inanır. Hani Fatih Sultan Mehmet'in hikayesini burada anlatayım. Ee, küçükken, bebekken, kırk, daha kırk günlük bile yokken e, babası ikinci. Murat e, duyuyor ki bir e, Hacı Bayram Veli'ydi sanırım. E, bir zat var, her dediği doğru çıkıyor. Duru görüsü çok açık. Onu çağırıyor, çağırttırıyor. Diyor ki İstanbul'u alabilecek miyim? Şimdi Hacı Bayram Veli de çok zeki. E, alamazsın derse kelle gidecek. Alırsın der, alamazsa da yine kelle gidecek. Durup düşünüyor. Ya e, padişahım size nasip olmayacak ama diyor. Sabiye e, padişahımıza e, nasip olacak diyor. E, bebeği gösteriyor Fatih Sultan Mehmet'i. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ı o şekilde seviyorlar. İstanbul'u alacak bu çocuk diye. Çocuk da inanıyor. O şekilde büyütüyorlar. Bu çocuk İstanbul'u alacak. Hacı Bayram Veli böyle söyledi, şöyle dedi. Çocuk da öyle bir tribe giriyor. Ee, daha sonrasında bilirsiniz ki e, karada e, gemiyi yürüttü. Hani o inançla, o sevgiyle, çünkü bilinçaltında işledi. Ben İstanbul'u alacağım dedi. Başka çaresi yok. Ve aldı. Bunun gibi bir çocuğa küçükken neyi söylersek o çocuk ona inanır. Bizlere de ne söylendiyse ona inandık. Ama şöyle bilinçaltında şöyle güzel bir tarafı var Serkan Bey. Bizler düşünen varlıklarız, hisseden varlıklarız. Kur'an-ı Kerim'de Allah o nedenle bizi düşünmeye sevk eder. Onu bulduğumuzda bu bana ait bir inanç değilmiş, annemin babamın bana öğrettikleriymiş diye fark ettiğimizde o inanç da bedenimize çıkıp gidiyor. Böyle güzel bir şey.
Harika, çok güzel anlattınız.
Hı hı.
Şimdi anlatmak deyince her gün bir şeyler anlatıyoruz işte, bir şeyler konuşuyoruz iş yerinde, ailemizde, arkadaş çevremizde.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Bu kullandığımız cümleler, bu kelimeler, bunlar önemli midir? Yani bilinç altında bu sözlerin, bu kelimelerin bir etkisi var mıdır?
E, kelimeler bilinçaltımızın oluşumunda oldukça etkilidir. E, kelimeler düşüncelerimizi, düşünceler e, davranışlarımıza, davranışlar da bizim karakterimize yansır ve kaderimiz de bu şekilde oluşur. Yani kaderimizde bir şeyleri düzeltmek istiyorsak e, öncelikle en çok neyi sıklıkla kullanıyoruz? Hani ben bu yolculuğa ilk başladığımda defterime gün içerisinde hangi kelimeleri kullanıyorsam onları yazdım.
Peki bu kelimeleri biz değiştirdiğimizde, bu kelime alışkanlıklarımızı, konuşmamızı, dilimizi, bu bizim yaşantımızı da değiştiren bir unsur mudur?
Hı hı. Evet. Tabii. Mesela hayat zor diyorlar ya da para kazanmak çok zor. Para kazanmak, çok çalışacağım ki para kazanayım. Hani bunu söyleyen çok kişi var. Ee, ben de söylerdim önceden, çalışmam lazım ki para kazanayım. Daha sonrasında hayır, ben bu e, İnanca katılmıyorum. Oturduğumuz yerden de rahatlıkla da para kazanırız. Elbette ki çalışacağız ama rahatlıkla bir iş imkanında çalışarak da parayı kazanırız. Bu şekilde bir düşünce anlayışım var deyip hayat bana kolaylıkla gelir, kolaylığı seçiyorum, huzuru seçiyorum diye gün içerisinde devamlı bunları söylediğimizde onu yaşarız. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum diyor bazıları. Hani korkunun da frekansı çok yüksek ve çekeriz. Bu korkuyu da Kur'an-ı Kerim'de bize çok anlatır Yüce Yaradan. Ee, Hazreti Yakup korktu. Neden dolayı korktu? Yusuf'un ışığından. Biliyordu ki Yusuf ileride kendisini geçecek. Bunu nasıl anlamıştı? Rüyadan. Rüyasını gördü ve korktu. Ya Yusuf'umu kurt yerse ya da abileri e, zarar verirse diye. Her ikisinde de korktu. Ve Allah bize diyor ki korkarsanız bu korkuyu yaşarsınız. Çekti kendisine ve her ikisiyle de imtihan oldu ve yaşadı. Neyi, e, neyden çok korkarsak onu hayatımıza çekiyoruz.
Evet, doğru. Çok da güzel anlattınız.
Hı hı.
Peki bu sizin bu maceranız nasıl başladı?
Evet.
Yani bu bilinçaltını keşfetmek ya da bu e, bilim diyelim bunu aslında.
Evet. Hı hı hı.
E, buluşmanız nasıl oldu?
Ben anne olduktan sonra farklı bir kişi oldum, değiştim. Bir, normalde hani sakin, yumuşak huyluyumdur. Anne olduktan sonra bazı davranışlarımı beğenmedim. Çocuğun yaptıklarını hazmedemiyorum. Niye döküyorsun, niye yapıyorsun hani bu şekilde. Ama kendimi de eleştiriyorum. Hani ben, ben bunu yapmamalıyım. Ne yapmam gerekiyor? Madem anne oldum. Normalde bilgisayar mühendisiydim o dönemlerde. Ee, çocuk gelişimi okumaya başladım. Dedim çocuğuma iyi bir anne olacağım madem ben bu işin okulunu okuyayım. Anaokulu öğretmenliği okudum, çocuk gelişimi okudum. Ee, birçok şey öğrendim çocuğa dair, çocuğa nasıl davranılmasına dair çok şey öğrendim. Ee, belki kitap yazacak kadar öğrendim çünkü. Çünkü aynı zamanda da çok kitap okudum ve çok da seminerlere gittim. Ama davranışlarıma e, yansıtamıyorum. Hani bir kısmen yansıtıyorum ama bir an geliyor e, onu yaşayamıyorum. E, sordum bunu. E, gerçekten evren e, soru üzerine çalışır. Allah o şekilde yaratmış sistemi. Ben dedim bu öğrendiklerimi nasıl dedim davranışlarıma aktarabilirim? Bunu sordum çok ciddi anlamda ve birkaç defa sordum, defalarca. Her kendimi eleştirdiğimde bu soruyu sordum. Daha sonra bilinçaltıyla tanıştım. Bilinçaltında bu durumu, benim öfke durumum vardı. Öfke kontrollerimi sağlamaya başladım. Aa dedim müthiş, artık kontrolü sağlayabiliyorum, harika dedim. Diğer duygularımı da çalıştım. Derslik duygusu, işte çaresizlik duygusu, ne varsa her şeyi çalıştım. Senelerce kendime çalıştım, üç sene.
Ee, geçmeyen ağrılarım vardı. Ee, çok doktora gittim, çare yok. Ee, boyun fıtığı, işte ameliyat, şu bu. Ee, çok ciddi ağrılar, fibromiyoloji, her gün bir yerim ağrıyor. Onlardan da kurtuldum. Bilinç altında e, gerçekten müthiş bir e, sistem. O şekilde e, onlarda kurtul-, kurtulmamız da bizim bilincimize bağlı, farkındalığımıza ve düşüncemize bağlı. Düşünerek, fark ederek, bilinç altına inerek ağrılarımızdan, sızılarımızdan, duygu ve düşüncelerimizden kurtulabiliyoruz.
Ne güzel.
Negatif. Hı hı.
Kitap yazmayı düşündüğünüzden bahsettiniz ve bir kitap yazsanız daha çok e, konusu ne olurdu?
Hı hı. Aslında yazdım kitap. E, yazdım. Konusu e, çocuk, hani benimkisi Bilinçli Anne Yolculuğu diye bir kitaptı.
Hı hı.
E, daha sonrasında onu eğitim kitapçığına çevirdim. Şu an eğitimler veriyorum. Kendi sistemimi oluşturdum. Nun Sufi Bilinçaltı diye. E, o sistemi uyarladım kitabı. O şekilde kullanıyorum şu anda. Eğitimlerde kullanıyoruz.
O zaman Nun Sufi'den bahsedelim biraz. Kendi oluşturduğunuz bilinçaltı sisteminden.
Hı hı. Hı hı.
Bunun temeli nedir? Nasıl işler?
Evet. Temeli e, az evvel bahsettim. E, dönüştürdüm, yaptım, ettim diyorum ama bunlar bir sisteme dayalı. Bilinçaltı derya deniz, bir hayal alemi de diyebiliriz. Bir imaj yöntemi de. Bilinçaltında e, gör, hayalle gerçeği ayırt etmiyor. Bir şeyleri hayal ediyorsun, orada dönüşümler yapıyorsun, oraya ışınlanıyorsun esasında. E, bilinçaltı onun gerçek zannediyor ve o frekansları çekiyorsun ve onu sana yaşatıyor hayal ettiğini. Bunu sistematik bir şekilde uygulattık. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in öğretilerine dayalı. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'a verilmiş bazı ilimler var. O ilimleri mesela e, kullandım. E, bilinçaltında, Nun Sufi bilinçaltında ışınlanma yöntemini kullanıyoruz. Zaman makinamız var. Zaman makinesine binerek e, o yaşadığımız travma anına gidiyoruz. Zaten bilinçaltı onu tarihi, saatini, yılını bulup sana söylüyor ve oraya gidiyorsun. Yaşadığın o travmatik ana. Orada yaşadıklarını e, bilinçaltı sistemiyle istediğin şekilde düzenlediğinde ve o duyguyu orada attığında kaz, kazıyoruz yani en derinlerde attığında şimdiki hayatında da atılmış oluyor ve hayatın ışıkla doluyor.
Harika.
Hı hı.
Aslında e, acının içinden geçmek, bitirmekle ilgili belki değil mi?
Evet, evet. Yüzleştiğin zaman zaten insanlar krize giriyor. Ee, ağlıyorlar, yumrukluyorlar. Ee, hiç unutmuyorum danış, e, danışanlık aldığım dönemlerde, halen alıyorum ama o, o dönemler çok sık alıyordum. Ee, bayanın birisi o kadar çok e, yüzleşirken acı çekti ki vuruyor, kırıyor, her şeyi atıyor. Polisler geldi kapıya. Yani yüzleşmek de kolay olmuyor bazıları için. Herkes için demiyorum. Çünkü neden? Atmış oraya o duygusunu, bastırmış, orada kalıyor.
Onunla yüzleşmediği için de tekrar yüzleşince kocaman bir halini görüyor. İlk başta küçüktü. Ee, ona bastırdığı için seneler sonra büyük şekilde görüyor. Ben bunu nasıl yaşamışım diyorsun. Ve bastırdığı için de hayatın döneminde, bazı döneminde onları aynısını farklı farklı olaylarla birlikte yaşıyor kişi.
Peki bilinçaltı sistemleriyle ilgili başka sistemler de var.
Hı hı.
Ee, bu işi terapi şeklinde yapan uzmanlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Sizin Nun Sufi sistemini diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir?
Şimdi e, ben çok eğitimler aldım, çok e, farkındalık çalışmalarına katıldım. Hepsi tek tipti, onu gördüm. E, ben danışanlarıma uyguluyorum, diyor ki ben diyor hayal göremiyorum diyor. E, hayvan göremiyorum, o bir metafor e, gösteriyorum, yapamıyor yani. Bir altmış yaşındakine çalışıyorsun, yapamıyor. Anneme uygulamaya çalıştım, olmuyor. Dedim bunun başka bir şeysi olmalı. Şimdi e, insanlar tip tiptir. Görsel, işitsel, dokunsal diye. E, o sisteme uyarlayarak görsellere farklı bir teknik, işitsellere ayrı teknikler, e, dokunsallara da ayrı teknikler olarak e, bu şekilde dolu dolu bir içerik.
Peki sistemde geriye gidildi ve işte o rahatsızlık bilinçaltındaki temizlendi.
Hı hı.
Bir negatif bir duygu, olumsuz bir duygu.
Hı hı.
Bu negatif duygu pozitif bir duygu ile e, değiştirilebiliyor mu? Öyle bir sistem var mı?
Şimdi şöyle, elbette negatif ile pozitif e, yer değiştirebilir ama o bilinçle olması gerekiyor. Bilinç yükleyerek, farkındalık kazanarak. E, mesela örnek vermek gerekirse buna, e, bir danışanımda e, öfke problemleri vardı. E, o zaman makinesi dediğimiz olayla geçmişe ışınlandığında e, öfkesinin sebebini buldu. Kök sebebini şu. Diyor ki salonda e, ders çalışırken vazo düştü, kırıldı. Annem geldi, neden kırdın, niye oldu diye demeden tokatı bastı diyor yüzüme. O kadar çok acıdı ki diyor, e, kendimi diyor ifade edemedim. O zaman bir e, durdum diyor, bir e, boğazım tıkandı, ondan sonra zaten kendimi ifade edemedim. Yetmedi diyor, babam geldi diyor, ne oldu diyor, ne olacak işte bu sakar kız e, yine kırdı vazoyu, babam da bir tane vurdu diyor. Bu, e, burada bir farkındalık kazanıyorsun. Sen burada ne hissettin? Bak hissetti. Hissettin çünkü çekiyor. Ne hissettin? Çaresizlik. Çaresizliği sen şimdiki hayatın, o zaman hissettiğin çaresizliği şimdiki hayatında nasıl yaşıyorsun? İş yerimde patronuma karşı kendimi bir türlü ifade edemiyorum. O bana bir şey söylüyor, yapıp kalıyorum diyor. Demek ki buradanmış. Bak burada bir farkındalık kazanıyor. Peki diyorum, Ee, babanın gelip de seni e, hiç dinlemeden o tokatı atması sana neyi ifade etti senin için şimdiki hayatında?
Diyor ki e, ben kendimi ifade etsem de beni kimse anlamaz, beni kimse dinlemez. O nedenle konuşamıyorum, susuyorum ve gidip gizli gizli ağlıyorum. E ben şu an sen burada ne kazandın? E, ne demek istersin annene? Oradaki çalışmayı yapıyoruz ve oradaki çocuk iyileştiğinde, oradaki çocuk fark ettiğinde ve o çocuğu ondan başka kurtaracak da yok. Ne annesi kurtarır ne babası. Kendisi gidip o çocuğa farkındalık bilinci yüklediğinde bu sana ait değil. Onların seninle konuşması gerekiyordu. Sen burada bir şey yapmadın. Sendeki bu negatif duyguyu sana verenlere iade et. Hani onu, o çocuğu orada destekliyoruz. O çocuğu orada seviyoruz. Ve e, çocuklar genelde neden travmaya girer? Üç sebepten dolayı. Sevgisizlik, güvensizlik ve destek eksikliği. Ee, çalışmalarımda, danışanlarımın üzerinde çalışmalarda yüzde doksanında bu üç etken oluyor. Çocuk buradan e, beklediği desteği, anneden babadan beklediği desteği, Nun Sufi bilinçaltının işte temeli bu, Yaradan'dan alıyor, Allah'tan alıyor. Allah'ım annem babam bilmiyorlardı, bilselerdi yapmazlardı. Belki annemin ve babama da bu şekilde davranmışlardı da öyle yaptı. Onların veremediği sevgiyi, onların veremediği desteği sen bana verir misin? O şekilde yükleniyor çocuğa ve çocuk mutlu oluyor, istediği hayatı yaşıyor. Bilinçaltı bunu görüyor ya, bilinçaltı şunu diyor, aa değişti, o zaman gelecekteki kayıtları da değiştirelim diyor. Bu şekilde bir güzel bir sistem.
Tabii gelecekte şimdiden hazırlanan bir şey oluyor, değil mi?
Evet, evet.
Peki çocuklardan bahsettiniz, çocuk gelişim üzerine de eğitimler aldığınızı da anlattınız.
Hı hı, hı hı.
Bilinçaltının çocuklar üzerindeki etkisi nedir? Bir yaş grupları hangi yaşta başlar mesela?
Evet. Hı hı, hı hı.
O ilk yüklemeler belki anne karnında mı başlıyor ya da?
Evet. Evet, az evvel söylediğim gibi anne karnında başlıyor. Ee, sıfır ve yedi yaş, hatta on yaş da diyebiliriz. Çocuklar bu dönemde gördüklerini, hissettiklerini ileriki hayatında yaşıyor. Bunu ben e, tohum sistemine benzetiyorum. Duyguları tohum olarak bilinçaltımız bir tarladır. Tarlaya ekiyoruz. Ee, acı tohumu, acı, acı çekilir bu hayatta, bu dünyaya acı çekmek için geldik e, inancı varsa onu tohum olarak ekiyor. Hayatının belli dönemlerinde aynı e, duyguyu, aynı hissi yaşıyor. Nasıl ki meyvenin belli bir hasılat dönemi vardır. Bilinçaltına ektiğimiz tohumların da belli bir hasılat dönemleri oluyor. Mesela bir danışanım e, dört yılda bir eril enerjiyle ilgili bir e, durum yaşıyor negatif olarak. dört yaşındayken tacize uğruyor. sekiz yaşındayken babası tarafından darp ediliyor. on iki yaşındayken öğretmeni tarafından yine azarlanıyor, aşağılanıyor. on altı yaşındayken sevgilisi tarafından darp ediliyor.
E, belli dönemlerde döngüsel bir yaşadığımız vardır. Bu bilinçaltına ektiğimiz tohumdur.
Yani aynı şeyi yaşamak.
Aynı şeyleri yaşıyor. Onu da bulduğumuzda o aynı şeyi yaşamaktan kurtuluyoruz. Bilinçaltı gerçekten mükemmel çalışan bir sistemdir. Onunla arkadaş olduğumuzda, onunla e, hemhal olduğumuzda ve onu nasıl yöneteceğimizi bildiğimizde hayatımız daha böyle farkındalıklı ve ışıkla dolar.
Şu an aslında aklıma geldi mesela anne babalar da şu an izliyorlardır.
Hı hı.
İşte çocuklara çok özellikle yaramaz çocuklara ki çocuklar yaramazdır zaten. Daha doğrusu yaramaz değil de onların yaptığı şeyler bize yaramazlık gibi de gelebilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte oğlum, kızım yaramazlık yapma, sürekli bunun söylenmesi.
Hı hı. Evet. Evet.
Ya da
Yaramaz mesela bilinç altında çok e, güzel bir, bir şeye yaramayan anlamındadır. Güzel bir kelime değildir. Hani bir de anneler kendi çocuklarını kendileri hasta eder. Bilinç yüklerler, hasta olurlar. İşte onlardan birisi de bendim. İlk çocuğumu devamlı giydirirdim. Giyin oğlum, hasta olmayas, olursun. Yoksa hasta olursun. Hani çocuk giyinmese hasta olacağına inanıyor zaten. Giyinmedi. Bir, bir gün hiç e, unutmuyorum. Oğlum dedi ki anne hırkamı giymedim ya hasta oldum. Baktım gerçekten hasta olmuş. Çocuk hasta olmuş. Çünkü ben çocuğa onu yüklemişim.
ona kodlandı.
Ona kodlandım. E, yine bir gün e, çocukları ben parka götürdüm bir e, kış günü. E, ablamın kızı bir gün sonra e, babasına diyor ki baba ben hasta olacağım bugün. E, teyzem beni e, parka götürdü. Aynı o gün çok şiddetli hasta oldu. E, babası da çok korktu. Keşke götürmeseydin, kesin hasta olacak. Hani orada bilinç yüklendi. Neye bilinç yüklenirse o oluyor. Hastayı da anne çocuğunu hasta eder. Çok rahat bir şekilde hasta eder. Çok rahat bir şekilde de iyileştirir. Bunu mesela ben dondurma yediriyorum şu anda çocuklara kışın. Hasta olmuyorlar. Ama bir arkadaşımla birlikte dondurma yedirdik. Onun çocuğu hasta oldu. Benimkiler olmadı. Neden? Ben o bilinci yüklemiyorum. Arkada ılık su içersin yavrum. Oradaki enerji gider. Hiçbir şey olmaz. Güvendesin.
Peki o yönlendirmeler de olur. O da şu an aklıma geldi.
Hı hı.
İşte benim çocuğum okuyup doktor olacak.
Tabii ki, tabii ki.
Benim çocuğum okuyup işte öğretmen olacak. İşte okuyacak, avukat olacak gibi bir takım yüklemeler doğru mudur bunlar?
Evet, tabii. Şimdi bu e, çok güzel bir e, sordunuz. E, şimdi ünlü bir e, kişi, e, yazar kişi, isim vermeyeyim. E, diyor ki ilkokul ikideyken bir yazı yazdım diyor. iki ya da üç olması gerekiyor. Hocam çok beğendi diyor. Aa dedi diyor, sen gerçekten güzel yazdın diyor. Elimi tuttu diyor. Bütün sınıflara beni gezdirdi. Bu çocuğa iyi bakın. Bu çocuk yazar olacak. Bu çocuğa iyi bakın. Bu çocuk çok müthiş yazar olacak ve ünlü olacak. Herkes tarafından bilinecek. O çocuk gerçekten yazar oldu ve şu andaki onun yazdığı e, yazı, yazılardan oluşan filmleri var. Ve müthiş bir yazar oldu.
Ha.
O nedenle şu an okul işletiyorum Serkan Bey. Kendine güvenemeyen böyle E, yalnız hisseden çocukları e, bir e, misafirim geliyor. Müdür odasına götürüyorum. Öyle ayrı ayrı sınıflar yok. Onlara da götürdüğüm oluyor sınıflara. Arkadaşlarıma tanıtıyorum. Bakın bu çocuğa. Bu çocuk kendini çok güzel ifade ediyor. Hayır demeyi biliyor. İstemediği hiçbir şey yapmaz. Halbuki sınıfta arkadaşları eziyor. Ben o kodlamayı veriyorum çocuğa müdür odasında. Çocukta değişim oldu. Daha büyümeden bu sene içerisinde değişim oldu.
Aslında bir güncelleme, yazılım güncellemesi gibi.
Yazılım zaten çok güzel. Ee, aynı zamanda bilgisayar mühendisi olduğum için yazılım ya bilinçaltı yazılım.
Evet, insan zihni bilgisayardır zaten.
Evet, evet yazılım. O nedenle e, o çocuğun güncellemesini yapabiliyoruz.
Gelişmiş.
Çocuk şu anda kendini müthiş derecede ifade ediyor.
O zaman şunu da söylemek lazım. Belki şimdi aileler izliyorlar şu anda.
Hı hı.
Ee, ya evet bunu ben de yapıyorum diyen bir anne baba. Şu an onun farkına vardı.
Hı hı.
Ya bunu biz de farkında olmadan, hiçbir anne baba kötü niyetle yapmıyor zaten bunu.
Hı hı. Hı hı.
Herkes çocuklarının iyiliği için yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne yapmaları lazım? Yani biz bu hatadan dönmeliyiz.
Hı hı.
Yani ya da çocuklarında nasıl bir belirti, kendilerini nasıl bir yanlış görsünler ki bir uzmana danışsınlar.
Hı hı. Öncelikle çocuklara güven ver- verilmesi gerekiyor. Çocuklar güvensiz Serkan Bey. Ben de şimdi e, kendi okulumdaki çocukları da gözlemliyorum. Başka çocukları da gözlemliyorum. Çocuklarda bir dünyaya karşı güvensizlik var. E, bir komşumun çocuğunu okula bırakıyorum beş yaşında. Hayat zor dedi, arabaya biner binmez. Neden zor Ömer dedim. Çok çalışmak lazım ki para kazanılsın Gönül teyze dedi. Başka kazanılmıyor. Hayat çok zor dedi. Çok. Dedim neden böyle düşündüren şey nedir dedim. Yani seni neden böyle düşündün, çok şaşırdım şu an dedim. Babam diyor çok çalışmak gerekiyor. Hayat zor, aç kalacağız işte gibi kelimeler söyledi. Ee, ben dedim ki ben hiç öyle düşünmüyorum. Huzur içerisindeyiz, güvendeyiz, an ve an ihtiyaçlarımız karşılanıyor. E çalışmasak nasıl kazanacaksın? E, yani çalışırsın, rahatlıkla çalışırsın. Zaten kendine ait bir iş yaptığında, çocuk kendi fıtratına uygun bir iş yaptığında hiç yorulmaz ki.
Tabii tabii. Sevdiği işi yapan yorulmaz.
Yorgunluk, evet yorgunluk niye olur? Ee, sevmediği bir işte çalışırsın. Mesela ben mühendislik yaparken yoruluyordum. Çünkü mühendis fıtratında yaratılmamışım.
Oysa güzel meslek, oysa ki değil mi?
Oysa ki çok güzel bir meslek. Yani orada kalsam belki çok paralar kazanacaktım ama yoruluyordum. Bana uygun değildi. Meslek değiştirdiğimde hayatım kolaylaştı. Şu an hiç yorulmuyorum bu temponun içerisinde. Ee, çocuğa onu anlattım. Çocuk dedi ben de o zaman rahatlığı seçiyorum dedi. O zaman ben de mutluluğu seçiyorum dedi. Çocuğa güven vermek gerekiyor. Mesela çocuklar güvensiz. Ben üniversite özellikle sınav kaygısı var. Üniversiteye kazanamazsam diyor bittim. Bak soru çok önemli. Diyor ki üniversiteyi kazanamazsam ne yaparım? Öğrenci koçluğu yapıyorum. Hiç şunu soranı görmedim. Kazanırsam ne yaparım?
Hani baştan söyledim ya, evren soru üzerine çalışır. Nasıl ki Google'a yazarız çıkar, sorunun cevabını alırsın. Evren de öyle. Ben üniversiteyi kazanamazsam ne yaparım dedin, şak yaşatacak. Kazanamayacaksın ve yaşayacaksın onu.
Harika.
Kazanırsam ne yaparım?
Harika, çok güzel.
Hı hı.
Bir söz geldi aklıma. Diyor ki hayatta hiç çalışmadan para kazanmak istiyorsan sevdiğin işi yap.
Hı hı. Harika, gerçekten öyle. Sevdiğin işte çalışmıyorsun ki.
Bir yaşam biçimin e, olmuş oluyor.
Evet, harika bir şey gerçekten. Hı hı.
Çok güzel anlattınız. Kıymetli vaktinizi de ayırdınız.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Süremizin de sonuna geldik ama bir ailelere bir mesajınız olur mu çocuklar özelinde e, farkındalık oluşturacak herhangi bir şey?
Hı hı. Yani şöyle, e, çocuk mesela çocuk üzerine e, şunu söyleyebilirim. Tırnak yiyen çocuklar var mesela. E, tırnak eril enerjidir. Babaya olan öfkedir esasında. E, babaya olan öfkesini çocuk bu şekilde gösterir. E, bilinçaltını bildiklerinde çocuğun o davranışını okuyabiliyorlar. O nedenle annelerin bilinçaltını bilmelerini öneririm. E, altını ıslatan çocuk mesela gecedir. Gece ıslatıyorsa gecedir. Gece aydır, annedir. Anneyle alakalı bir sorun yaşıyor. Gündüz ıslatıyorsa gündüz güneştir, babadır. Babayla ilgili bir sorundan dolayı e, o alt ıslatma sorunu oluyor. Hani bilinçaltını e, bildiğinde, bu eğitimleri aldıklarında e, çocukların e, duygularını da okuyabiliyorlar. Rahatsızlık durumlarını da e, nokta atışı tespit edebiliyorlar.
Evet, harika.
Hı hı.
Bununla ilgili de bence bir söyleşi gerçekleştirelim.
Evet, evet inşallah.
Çok güzeldi.
Hı hı.
E, bilgilerinize sağlık diyelim.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Tekrar bir programda sözünü almış olalım.
Hı hı.
Sevgili izleyenler, çok güzel bir söyleşiydi.
Tamamdır.
Bilinç ve bilinçaltı üzerine bilinçaltı uzmanı terapisti Sayın Gönül Kaynar konuğumuzdu. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyoruz. Biz de haftaya yine aynı gün ve saatte görüşmek üzere diyelim. O güne dek hoşça kalın.